Bir ülke aynı zamanda.
Tabii tabii kendi e, güneyde e, petrol kaynakları var. E, öte, öte tarafta Suudi Arabistan ve İran için e, sürekli biliyorsunuz e, müdahalelerin e, en önemli e, yerlerden geldiği iki ülke İran ve Suudi Arabistan. Suudi Arabistan yarımadanın lideri olarak kendini gördüğünden sürekli Yemen'in e, iç işlerine müdahale etmekte. Biraz da Yemen'in ekonomik zayıflığı ve siyasi otoritenin e, zayıf olmasından kaynaklı böyle bir müdahaleler söz konusu. İran'da e, Hutiler üzerinden e, kuzeydeki Zeydi nüfusa da dayanarak e, orada ülkenin iç işlerine müdahale etme e, imkanlarını kendinde bulundurmakta. Böyle bir e, tarihsel gelişimi var. Fakat Yemen için iki e, tarih bir kırılma noktası son dönemde. altmış iki senesinde biliyorsunuz imamet yönetimi bitirildi, sona erdirildi ve Cumhuriyet rejimine geçildi.
Evet. Cumhuriyet ilan edildi.
E, ikinci tarihte bin dokuz yüz doksan senesi e, Kuzey-Güney e, çatışması.